Çok içme ya, sarhoş olacaksın ya. La! Aha! Hakan düştü. Kalk bakayım Hakan. Kalk da doldur onu. Hakan. Kalk da doldur onu bir tane bakayım. Hadi. Fazla içme ama. Hadi. Ya bakayım. Çek. Ha. La. La çok içtin ya. La. La düşme. Doldur bakayım onu. Doldur ha. Doldur doldur.
Salih da Salih Salih.
Doldur.
Salih orada bak.
Doldur onu ha. Doldur da iç bakayım. Çok çok içiyorsun ama ya.
Salih orada bak, Salih ne yapar? Salih de oraya bak ya.
Tamam. Tamam. Salık ne yapar salık? Salık nasıl yapar salık? La çok içtin ya. La babam. <laughs> Salık nasıl yapar salık? <laughs>
Kus aga kus ha kus Salih diyor bak kus.
Ha.
Kus yere.
Düştü ya. Çok mu içtin? Oh! Ha, buna bak. Aha. Gene düştüler.